En az hangi browser daha az RAM kullanıyor? altı popüler browser üzerinden yaptığım bu testi gelin birlikte inceleyelim. Test ettiğim işletim sistemi macOS Big Sur. Test halindeki altı browser'da son güncel sürüme sahip ve hepsinde de iki tane eklenti kurulu. Bunlar reklam engelleyici ve Translate çeviri eklentileri. Opera ve Brave kendiliğinden reklam engelleyici olduğu için kurmadım. Ama kendi bünyesinde zaten bir reklam engelleyici kurulu olmuş oluyor. Testi şu şekilde gerçekleştirdim. İlk açılış ekrandaki RAM miktarı ve her beş sekmede bir kullandığı RAM miktarı şeklinde. Her sekmede sonuç ekranında iki saniye bekleyip en son değeri kabul ettim. Test browser'ı Safari. Açılış ekranında iki saniye bekledikten sonra iki yüz altmış iki megabaytlık tüketime, üç yüz dört megabaytlık Google, ikinci sekme altı yüz kırk megabayt YouTube, üçüncü sekme Udemy yedi yüz dört megabayt, kendi kişisel sayfam sekiz yüz on sekiz megabayt, son sekme beşinci sekme sekiz yüz yedi megabayt. İkinci test Google Chrome üç yüz doksan dört megabayt, üç yüz doksan altı megabayt, beş yüz kırk sekiz megabayt, üçüncü sekme ile birlikte Udemy ile sekiz yüz yirmi beş megabayt, dördüncü sekme ile sekiz yüz otuz dokuz megabayt, son sekme dokuz yüz on iki megabayt, beşinci sekme itibariyle. Üçüncü tarayıcı Brave. Brave iki yüz doksan yedi megabayt, altı yüz otuz altı megabayt, altı yüz yetmiş dokuz megabayt, yedi yüz seksen megabayt ve yedi yüz seksen yedi megabayt. Opera ile devam edelim. İlk açılış sayfamızda dört yüz altmış üç megabayt. Google'a giriyoruz. beş yüz yirmi altı megabayt. İkinci sekmemizle birlikte dokuz yüz megabayta yükseliyor. bin on dokuz megabayt. Sonra bir virgül yirmi dört gigabayt ve bir nokta yirmi sekiz gigabayt. Beşinci browser'ımız Edge. Edge, Microsoft'un ilk açıldığı zaman dört yüz on üç megabayt, dört yüz kırk altı megabayt, altı yüz yirmi altı megabayta çıkıyor YouTube ile. Sonra üçüncü tarayıcımız Udemy ile sekiz yüz altmış megabayt, dokuz yüz on bir megabayt ve dokuz yüz doksan megabayta çıkıyor son sekme ile. Firefox'a geçiyoruz. dört yüz otuz sekiz megabayt. Google açılıyor beş yüz otuz yedi megabayt. İkinci sekme ile yedi yüz otuz bir megabayt. Üçüncü sekme ile Udemy ile yedi yüz doksan beş megabayt.
sekiz yüz doksan beş megabayt ve son sekme beşinci sekmemizle dokuz yüz yirmi dört megabayt. Genel sonuçları incelemeden önce Chrome, Brave, Opera ve Edge'in, Microsoft Edge'in aynı altyapıyı kullandığını hatırlatayım. Yani hepsi de Google Chromium altyapısını kullanıyor. Sadece Safari ve Firefox farklı altyapıya, kendi altyapılarına sahip. Sonuçları incelediğimizde açılış ekranında Safari iki yüz altmış iki megabaytla en iyi değere sahip. Birinci sekmede üç yüz dört megabaytla yine Safari'ye ait en iyi değer. Üçüncü, ikinci sekmeye açtığımızda beş yüz kırk sekiz megabaytla Google Chrome iyi seviyede. üç sekme açıldığı zaman altı yüz yetmiş dokuz megabaytla Brave iyi değerde. Dördüncü sekmeyi açtığımız zaman da yine yedi yüz seksen megabaytla Brave önde. Beşinci sekmeyi açtığımızda yine yedi yüz seksen yedi megabaytlık değerle Brave iyi değerde. Yani en az değere sahip. Safari başlangıçta iyi gibi görünse de fazla sekme açıldığı zaman Brave daha avantajlı görünüyor. Bir de Opera'nın, e, hızlı olduğunu düşündüğüm Opera'nın testi açıkçası beni şaşırttı. Gigabyte, megabyte türünden gigabyte'a geçebilen tek tarayıcı oldu sonuçlarda. Üçüncü sekmeden sonra dördüncü ve beşinci sekmelerde, e, artık megabyte değil de gigabyte tüketime sahip oldu. Evet, test sonuçları bu şekildeydi. En popüler altı browser'ı inceledim ve test ettim. Siz hangi browser'ı kullanıyorsunuz? Yorumlarda cevabınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.